Merhaba arkadaşlar, ben LegendMan sıfır sıfır yedi. Bugün sizlerle Warface oynuyoruz. Oyun çok güzel arkadaşlar. Refinery map'indeyiz. Direkt yüzde yetmiş asisti aldık. Oo, bombayla bir kill. Oyuna dinamik başladık. Oo. Arkadaşlar bombayla öldük. Hazır düşman savaşının yerine giderken ben size birkaç duyuru yapayım. Bir dakika, az sonra yaparım. Bir sonraki video ne olacak? Ben LOL diye tahmin etmiştim. Ya yine LOL olacaktık da tam emin değilim arkadaşlar. Çünkü LOL LOL'de yükleyebilirim aslında. Bakacağız arkadaşlar Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle bir düşünelim. Dün video gelemedi, kusura bakmayın. Bugün iki tane yüklerim. Eşitleriz. Battlefield üçüm geliyor arkadaşlar da ne zaman geleceği belli değil. Adamlar pro ya. Baskın yiyoruz. Adamın yetmiş canını ben alıyorum. Son vuruşu da farklı bir adam yapıyor. Bana asist geliyor. Bak yine yetmiş canını ben aldım. Oo, bir, bir tane vurdum. Güzel oldu o vuruşta. Oo, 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 kaç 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 kaç. Arkadaşlar oyunu tavsiye ederim. Oyunda çok gerçekçi map'ler var. Yani bu map oyunun en gerçek, yani oyunun en normal oyuna yakın map'i. Hemen piyadeye geçelim.
Koş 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 koş. O, o tabancayı bilirim. Çok iyi tabanca. Oh man. O iyi kesti adam ama. Adamın hakkını yememek lazım. Adam güzel kesti. Za! Tabanca kill yaptım adama. Za görmedi beni. <laughs> Of be tüh, iyi gidiyorduk ya. dörde on klasik benim skorum. Ben pusuyorum, adam şurada pusuyor, görmüyor beni, kesiyorum onu. Oo tüh be, iyi iyi dalmıştım ya. Ya yuh ya, adamın doksan dokuz canını ben aldım ya. Ha sonunda ya. Ya adam arkanda, mal mısın nesin ya? Çok affedersiniz mal dedim ama özür dilerim. Ammocuyum oyunda. Oo.
Ya Allah'ım ya, adam arkadan girdi bana ya. Klasik benim skorum altıya on dört. Bir de arkadaşlar size oyunun kombolarından bahsedeyim. Koşarken yani shift'le koşuyorsunuz. Basılı tutmanıza gerek yok. Şey, koşarken F'ye basarsanız yerden kayıyor şöyle. Böyle adamların base'ine güzel bir baskın atabilirsiniz. Tabi böyle ölmezseniz. Oo, ikide iki dostum. İşte böyle çift dikiş yaparlar. Ve sekize on yedi giderler. Aha. Oo, kaç kaç kaç. Adam bomba kill yaptı ya. Kaç kaç kaç, orada kimin kime daldığı belli değil. Hadi be, bari ölümüm, kill sayım ölümün yarısı olsun ya. Kaça kaç gidiyorum? O dokuz on sekiz tam yarısı, ölmemem lazım. Aa, hayır. Bir dakika kaldı. Koş koş koş, baskına gidiyoruz. Ya Allah'ım ya Allah'ım ya. Üf.
Görev başarısız.
Al işte.
Bir dahakine bu kadar şanslı olmayacaklar.
dokuza yirmi bir. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.